Leoparlar, büyük kedigiller ailesinin en etkileyici ve zarif üyelerinden biridir. Bilimsel adı Panthera pardus olan leopar, Afrika, Asya ve Orta Doğu'nun çeşitli habitatlarında yaşayan mükemmel bir avcıdır. Genellikle altın sarısı veya kahverengi tüyleri üzerinde bulunan koyu benekleriyle tanınırlar. Bu benekler, leoparların doğal yaşam alanlarına uyum sağlamalarına yardımcı olur, bu da onlara hem avlarını izlemek hem de avcılardan saklanmak için mükemmel bir kamuflaj sağlar. Leoparlar, oldukça çevik ve güçlü hayvanlardır. Vücut yapıları, onları ağaçlarda ve zorlu arazilerde hızlı ve etkili bir şekilde hareket etmeye olanak tanır. Güçlü kasları ve keskin pençeleri sayesinde, leoparlar 300 kilogramdan fazla ağırlıktaki avları bile ağaçların tepesine çıkarabilirler. Bu özellikleri, onlara diğer yırtıcılardan kaçma ve avlarını güvenli bir yerde saklama yeteneği kazandırır. Leoparların beslenme alışkanlıkları oldukça çeşitlidir. Avlarının türüne bağlı olarak, genellikle antilop, zebra, maymun, kuşlar ve çeşitli kemirgenlerle beslenirler. Leoparlar, yalnız avcılar olarak bilinirler ve genellikle gece aktif olurlar. Bu gece avlanma stratejisi, onlara gizlilik sağlar ve avlarını daha kolay yakalamalarına yardımcı olur. Sosyal yapıları açısından leoparlar genellikle yalnızdır. Ancak bazı durumlarda, özellikle dişi leoparlar yavrularıyla birlikte sosyal gruplar oluşturabilir. Dişi leopar, genellikle 2-4 yavru doğurur ve bu yavruların hayatta kalması için anneleri tarafından sıkı bir şekilde korunurlar. Yavrular, yaklaşık 2-3 ay boyunca anneleriyle kalır ve daha sonra avlanmayı öğrenmeye başlarlar. Leoparların yaşam alanları genellikle ormanlık, savan, dağlık ve çalılık alanlarını kapsar. Ancak, insan etkinlikleri, habitat kaybı ve avlanma, leopar popülasyonlarını tehdit eden önemli faktörlerdir. Özellikle tarım ve şehirleşme, leoparların doğal yaşam alanlarının yok olmasına neden olmaktadır. Aynı zamanda avlarının aşırı avlanması da leoparların besin kaynaklarını azaltmaktadır. Leoparların korunması, ekosistem dengesi ve biyoçeşitliliğin sürdürülmesi açısından kritik bir öneme sahiptir. Leoparlar, doğal yaşam alanlarındaki dengeyi sağlamada önemli bir rol oynar. Doğal habitatlarının korunması ve yasadışı avlanmaya karşı önlemler alınması bu türün devamını sağlamak için gereklidir. Sonuç olarak, leoparlar, zarafetleri, gücü ve avcılık yetenekleriyle doğanın en etkileyici yaratıklarından biridir. Onların korunması, sadece bu muhteşem hayvanların değil, aynı zamanda ekosistemlerin sağlığı için de önemlidir. Leoparların doğal yaşam alanlarına sahip çıkmak, doğanın bu harika varlıklarının geleceği için büyük bir adımdır.